Oh, şuradan dalıyorum.
Canın nereden istiyorsa oradan.
Aşağıdan.
Hiç fark etmez.
Boş mu acaba burası? Yine buradayım. Wow. Bütün servis birleştirilmiş. Çok iyi.
Yani burası olduğunu düşünüyorum bizim asistan odasının. Pek bir şey kalmamış ama benziyor. Huh, biraz sıcak. En son geldiğimde Mart'tı sanırım. Her yeri darmadağın etmişler. Ama yine de güzel olmuş diyelim. Hayırlısı olsun. Ulan çok kuvvetli ya burası. Oh fena. Abi çok zor bu iş ya. Oh. Yordun beni. Ben kendi işimi yapayım abi.
Herkes kendi işini yapsın.
Değil mi? Ben, ben bu ellerle başka iş yapayım en iyisi.
Herkes kendi işini yapsın.
Oh. Burada ne dedikodular döndü be. Bir kapalı bu var.
Yapılacak çok işi var. Henüz daha yüzde sekseni bile, ne yüzde sekseni, yüzde yirmisi bile bitmemiş. Her yer kırık, dökük, kötü. Yani toparlar mı bilmiyorum. Umarım toparlar. Güzel olur. Hadi bakalım.